Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İngiltere vizesi takip etme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. İngiltere vize durumunun kontrol için başvuru sistemine giriş yaptıktan sonra burada hangi aşamada olduğunu takip etmek için durum öğren seçeneğini göreceksiniz. Yani işte takip sisteminin burada direkt olarak çalışacağını söyleyebiliriz. Kendinizdeki takip numarası olabilir. Bazen işte vize, no gibi seçenekler sizlere sunulabiliyor. Bunlara yazdığınız takdirde ve sorgula butonuna basarak takip etme işlemini İngiltere vizesinin başvuru yapıldığı site üzerinden kolaylıkla gerçekleştirildiğini sizlere aktarabiliriz. Dediğimiz gibi İngiltere vizeleri genel itibariyle takip edilirken mutlaka dikkat etmeniz gereken ayrıntılar olacaktır. Bunlar özellikle hangi durumda izlediğiniz konusunda da değişkenlik gösterebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.